Mescid-i Nebevi'den bayram gecesinden herkese hayırlı geceler diliyorum. Saat şu anda 1'i 40 geçiyor. Ve açık alanlar dolmuş durumda. Mescidin bazı kapıları kapatılmış. İçeriye giriş hala var. Dış avlulardan da bazı bölgeler kapatılmış. Şu tür kapalı olan alanlara da bazı alanları kapatmışlar. İçeriye kimsenin girmesine izin vermiyorlar. Yavaş yavaş da Mescid-i Nebevi ve çevresi dolmaya devam ediyor. Biz bugün şöyle çatıda arkadaşlarla birlikte bayram namazını kılacağız. Mescidin içerisi biraz serin oluyor. Dışarı zaten normal hava serin. Cenab-ı Allah kendi klimasını, doğal klimasını hissettiriyor. İçeride bir de mescidin normal klimaları çalıştığı zaman buz kesiyor diyebiliriz. Birçok burada üşütenin de üşütmesine vesile olan bir hava var. Herkes bayramlıklarını giyinmiş, bayrama hazırlanmış ve doğruca Mescid-i Nebevi'ye gelmiş durumdalar. Biz de şuradan yürüyen merdivenlerden çıkalım yukarıya. Burası Altınoğlu kapının olduğu alan. Karşı taraf selamlama kapısının olduğu alan. Yine bayram sabahı çekimlerimize devam edeceğiz. Videolarımızı beğenir, paylaşır ve bizlere destek olursanız memnun oluruz.
Ya internet kim baba?
Evet, Mescid-i Nebevi'nin içerisi gördüğünüz üzere hala halılarda boşluklar var. İçeriye girip de namazda kılınabilir. Herhangi bir sıkıntı yok. Bulunabilir buralarda da ama dediğim gibi biz üst katı bugün tercih edeceğiz. Şu anda burada bile klimaların etkisini hissedebiliyorsunuz. Evet, biz de bayramlıklarımızı giyindik ve Mescid-i Nebevi'ye geldik. Bu arada bayramınız mübarek olsun. Rabbim bugünlere, bu aylara tekrar bizleri ulaştırsın. Bayramın başta Gazze'nin kurtuluşu olmak üzere ümmeti Muhammed'in birlik ve beraberliğine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Ramazan boyunca tüm bu temennileri topluca söyledik, temenni ettik, dualarımızda yer verdik. Gazze'ye vermeye de devam edeceğiz. Ta ki Gazze ve Müslümanlar kurtuluşa erene kadar inşallah Müslüman ülkeler de yavaş yavaş uyanırlar. İsrail'in bu zulmüne karşı bir demir perde olup Müslümanları izzetini ayaklar altına bir daha aldırmazlar.
Rabbim zalimler topluluğuna karşı, kafirler topluluğuna karşı, münafıklar topluluğuna karşı bizlere yardım eylesin. Bizleri her türlü fitneden, fesattan korusun, kollasın, muhafaza eylesin. Ülkemizi, milletimizi ve İslam alemini birbirine düşürmek isteyenlere de Rabbim fırsat vermesin. Onların kurmuş oldukları tuzakları başlarına geçirsin. Onlarla işbirliği eden, onlardan yana tavır alan Müslüman kardeşlerimize de Rabbim akıl fikir ihsan eylesin. Tutmuş oldukları yoldan bir an önce Rabbim onları çevirsin. Gördüğünüz üzere çatı hala boş. Dinlenenler var. Çünkü sabaha şu an 3,5 saatin üzerinde bir vakit var. Buralar dolacak. Yer bulunamayacak. Bir saat sonra hemen hemen bu çatı kısmı da dolar. Zaten yavaş yavaş da mescidin avlu kısımlarından bazı kapılar kapatılmaya başlamış gece 1.30'u geçerken.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira.
Evet, bayram namazına 45 dakika var. 6:20 geçe bayram namazına duracağız. Onun öncesinde Mekke ve Medine'deki meşhur tekbirler söylenmeye başladı. Müezzinler tarafından tek tek bütün Medine-i Münevvere'nin müezzinler tarafından tekbirler tekrar ediliyor.
Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kesira.
Allahu Ekber, أكبر، الله أكبر. لا
İlahe illallah.
الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا. والحمد لله كثيرا. وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Burada bayram namazları 12 rekat üzerinden kılınıyor. Türkiye'de 9 rekat. İlk rekatta imam 7 tekbirin, başlangıç tekbirin ardından 7 ilave tekbir alıyor. Ve Fatiha'yı Zamm-ı Sure'yi okuduktan sonra rükû secde yapılıp ardından kalkar kalkmaz 5 tekbir daha alınarak tekrar Fatiha Zamm-ı Sure okunup rükû ve secdelerin sonunda namaz sona ermiş oluyor ülkemizden ayrı olarak. Gece 2.30'dan itibaren hemen hemen Mescid-i Nebevi'nin bütün kapıları kapatıldı. Çatı dahil doldu. Bizler 1.30 civarı gelmiştik. 3'e doğru da tamamen bu çatı kısmı da dolmuş durumda. Abdest için çıkanlar dahi içeri giremiyorlar. Zorunlu durumlarda çıkan kardeşlerimiz oldu. Yerlerine geri gelemediler. Evet, bulunduğumuz bölgede çok fazla sayıda Türk umrecimiz var. Türkiye'den gelmiş ziyaretçilerimiz var. Farklı tasavvuf erbabı diyelim, farklı tarikatlara mensup kardeşlerimizin buluşma noktası burası. İnşallah bayram namazı sonrası da burada hep birlikte farklı şehirlerden gelmiş umrecilerimizle bayramlaşacağız. Burası Resulullah'ın kabir-i şeriflerini gören bir alanda olduğu için Türk umrecilerimiz tarafından yoğun bir şekilde tercih ediyor. Bu noktayı bilen kardeşlerimiz buraya gelip teravih namazlarını, teheccüd namazlarını birlikte eda ediyorlar. Yine bayram namazını kılacağımız şu günde gecenin erken saatlerinde buraya gelerek yerlerini burada aldılar.
أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، Allahu Akbar ve lillahil hamd. Allahu Akbar kebira velhamdülillahi kethira ve subhanallahi bukreten ve asila. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira.
Evet, uykusuzluk, yorgunluk herkesin yüzüne yansımış durumda. 10 dakika kadar kaldı namaza durmaya ama artık burada bulunanların birçoğunun da takati kesildi. Bir an önce namazı bekliyorlar. Farklı muhabbetler içerisinde girip uyku açmaya çalışan kardeşlerimiz de var. Uzanıp da abdesti bozma durumuna gelip zemzem bidonlarının etrafında abdest tazeleyen kardeşlerimize bolca var. Gece 2.30-3'ten beri burada durmak kolay değil. Sıvıyı en aza indiriyorsunuz. Dolayısıyla abdesti sağlam tutabilmek de insan vücudunu zorlayan bir hal alıyor. Tabii ki gece de açlık üzerine geldi. Oruçtan yeni çıktık ama ister istemez midelerde hafiften eziliyor ve bu şekilde kardeşlerimizden ikramlarda bulunanlar var. Sağ olsunlar, yanlarında getirmiş oldukları kuru yemişleri buradaki kardeşlerimize ikram ediyorlar.
Allahu Akbar kebira velhamdülillahi.
Yine her zaman olduğu gibi bazen poşet birkaç kişinin elinde kalıyor. Bayram şekeri dağıtanlar da oluyor bu aralarda. Bulunduğumuz yerde dağıtan olmadı ama mescidin farklı bölgelerinde bayram şekeri dağıtan kardeşlerimiz de oluyor.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا خليل الله. الصلاة والسلام عليك يا نور عرش الله. الصلاة والسلام عليك يا من شرفه الله. الصلاة والسلام عليك يا سيد الأولين والآخرين. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.